Merhaba arkadaşlar. Aslında bu videoyu daha önce çekmek istedim ama inanın ancak kendime geliyorum. Yani duygularımı nasıl ifade edeceğimi hala bilemiyorum. Çünkü hala kötü zaman yaşıyoruz. Çok etkilendim, çok üzüldüm, mahvolduk bir İzmirli olarak. Çok şükür biz iyiyiz ama o enkazın altında can veren insanlar, kaç saat bekleyen insanlar, yani onları düşündükçe inanın normal hayata adapte olamıyorum hala. Geçen hafta 30 Ekim 2020 14.51'de çok kötü bir deprem yaşadık. Ben evde çocuklarla yalnızdım. Yağmur uyuyordu. Daha doğrusu ben o gün sizin için çok güzel planlar yapıyordum. Yani keyif kahvesi yaptım kendime. Balkonda oturdum, story çektim sizin için. Hatta dondurulmuş pizza vardı, onu indirdim. Yani değişik çok güzel storyler atacaktım size. Çok güzel blog hazırlayacaktım. Hatta kurabiye falan da yaptım. Onun bloğunu falan da hazırlayacaktım. Neyse, ondan sonra Toprak mutfakta yemek yiyordu. Çok keyifliydik. Hatta yani en son kurabiye fotoğraf, yani videomu 5 dakika önce çektim. 5 dakika. 5 dakika. 5 dakika önce ben video çekiyordum sizin için. 5 dakika olsaydı o anda kaydolmuş olacaktı ama neyse, ondan sonra Toprak mutfakta oturuyordu. Yemeğini yiyordu. Ben de bir balkona çıktım. Şöyle bir bakındım etrafa, hava aldım. Sonra aslında duşa da girecektim. Sonra vazgeçtim duşa girmekten. Ondan sonracıma Yağmur da yatak odasında uyuyordu. Dur dedim, şu Instagram'a bir göz atayım, ne var ne yok. Ondan sonra oraya bir göz atarken oturdum oturma odasına. Baktım hafif hafif sallanıyor. Yani şu an anlatırken bile yaşıyor gibiyim. Allah bir daha yaşatmasın, çok kötü bir şeydi. Normal her zamanki deprem diye düşündüm. Çünkü hani hafiften ara ara sallanırız. Hani dururdu. Hafiften başladı. Hala kötü oluyorum anlatırken. Hafiften başladı. Allah dedim, deprem oluyor. Telefon da elimdeydi o anda bak. Telefon elimde.
Sonra artmaya başladı. Telefonu bıraktım. Toprak dedim. Bizim koridor var. Oraya koştum. Portmanto var. İşte ayakkabılarımız var. Ondan sonra geldiğimiz zaman da montlarımızı, ceketlerimizi astığımız yer. O duvara sabit değil. Eşim onu sabitlememişti. O sallanmaya başladı. Onun önüne kadar geldim. Toprak gel yanıma dedim. Baktım şiddeti artıyor. Dışarı çıkılacak gibi değil. Telefonu da bıraktım. Yani telefonu bırakıyorum ya. İnanamıyorum. Telefonu elimden bırakıyorum. Çünkü o an o panikle ne yapacağımı şaşırdım. Durur gibi oldu. Yağmura koştum. Baktım daha da arttı. Çocuğu aldım. Uyuyordum. Uykusundan uyandırdım. Hemen aldım bir hışımla. Toprağı da yanıma aldım. Bizim yatak odasının kapının altına geçtim. Toprağı bir elimle. Aslında yanlış yaptım. Yaşam üçgenine geçmem gerekiyordu ama yani o panikle hiçbir şey gelmiyor insanın aklına. Yani sadece çocuklarım geldi. Telefon, hiçbir şey gelmedi. Çocuklarımı yanıma aldım. Yağmuru hemen bu tarafıma aldım böyle. Kucağıma, toprağı da böyle sardım. Üstlerine kapandım. Sonra Euzü Besmele çekmeye başladım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur dursun dedim. Ne olur Allah'ım dursun. Ne olur Allah'ım, hızlı hızlı böyle bağıra bağıra Euzubillahimineşşeytanirracim çektim. Çok kötü bir şeydi. Çok kötüydü yani. Çok kötüydü. Öyle hemen geçti. Yani geç, onu anlatamıyorum ya. Yani Allah yaşatmasın hiç bir daha da. Yaşayan bilir gerçekten. Hemen Allah'ım ne olur dursun, ne olur dursun, böyle tekrar tekrar baktım. Durmuyor, durur gibi oluyor, durmuyor, durur gibi olmuyor, durmuyor. Tam durduğuna emin oldum. Hemen aldım çocukları. Apar topar. Bizim ev normalde asansörlü. Asansöre asla binmem. Binmedim de zaten. O günden beri de bilmiyorum. Hemen çocuğun ayağında ne çorap var, sırtına ne ceket var, hiçbir şey. Hepimiz telefonu hemen aldım. Hemen apar topar paldır küldür paldır küldür nasıl indiğimi inan hiç hatırlamıyorum. O anda annem aradı. Meral çok kötü deprem oldu dedi. Annem de teyzeme gitmişti onlara ziyaret etmeye, bir dolaşayım dedi. Meral dedi iyi misin? İyiyim anne dedim. Sen iyi misin? İyiyim. Hemen geliyorum. Tamam anne ama nasıl ağlıyorum? Nasıl ağlıyorum? Anlatamam. Anne dedim çok kötüydü, çok kötüydü, çok kötüydü. Yani ama var ya bir yandan da merdiven iniyorum ama hatırlamıyorum nasıl indiğimi. Sonra hemen karşıya geçtim. Bizim karşımız kahve. Sağ olsun abi hemen bir su verdi. İyi misin kardeşim dedi. İyi misin? Çok kötüsün dedi. Geçti bak, geçti, tamam mı? Geçti. Ben yani ne olduğumu bilmiyorum. Çocuk kucağımda, biri yanımda. Kardeşim sakin ol, geçti, tamam al bu suyu iç dedi. Sağ olsun bana su verdi o anda. Şurayı kapatayım arkadaşlar size. Çok güneş geliyor. Beni görmüyor olabilirsiniz. Karanlık olabilir.
Ondan sonracığıma hemen kenara geçtim. Üst komşum falan geldi. İyi misin? İyiyim dedim. Herkes birbirine soruyor. İyi misin? İyi misin? Şurada oturduk. Eve asla girmedim. Ondan sonra çocuğun ayağında ne çorap var, işte ne ceket var. Karşı üstteki kattaki Hilal komşum tekrar yukarı çıktı. Onun da çocuğu var 1 yaşında. Ona kıyafet, ceket getirmiş. Benim kızıma da getirdi sağ olsun. Al bunu dedi. Hemen giydirdim. Yani ondan sonra mecbur yani orada oturduk, bekledik. Ben dedim asla girmem. Eşim arıyor bir yandan. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, iyi misin diye. Herkes birbirini arıyor. Telefonlar kilitlendi. Adamlar, yoldan geçenler işte bayrak tarafında binalar yıkılmış falan diyoruz. Ha falan diyoruz ama algılayamıyoruz o anda hiçbir şeyi. Ondan sonra teyzeme gittik. Anneanneme gittik. O günü öyle geçirdik. Oradaydık. Sonra eşim geldi. Tekrar olmuş o arada biz eve geldiğimiz zaman. Komşularım söyledi. Eve çocuk dedi ben girmem dedi asla anne. Korkuyorum çünkü çok kötü. Hala gözüm oraya gidiyor farkındaysınız yani karşıya bakıyorum, o günü hatırlıyorum ama hatırlamak istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Teyzemde kaldık o gün. Sağ olsun evini açtı. Onun 2 katlı evi. Zemin katta oturuyor. Hani oradan bir şey olduğu zaman Allah korusun çıkması daha kolay olur diye. Hem kuzenleri vardı. Kafayı dağıttık. Orada kaldık. Ertesi gün eve geldik mecbur korka korka. Allah'a emanet bir şekilde artık yani. Ve o günden bir gün önce de çok güzel alışveriş videosu çekmiştim. İnanılmaz güzel şeyler almıştım böyle. Yani onları bile hazırlayamadım sizin için. Hala kendime gelemedim çünkü. Ayrıca pazar günü de, geçen hafta işte pazar günü de enkaz bölgesine gittik. Canlı yani onların yanında olmak için, destek olmak için gittik. Yani çok kötüydü. Yani televizyonda göründüğü gibi asla değil. İnanılmaz kötüydü. Arkadaşlar bilmiyorum beni görüyor musunuz? Çok kötüydü.
Toprak senin sandviçini yapayım ben madem.
Enkaz bölgesi bayağı kötüydü arkadaşlar. Gittik baktık. Hatta onların videoları da var. Onları da ilave edeceğim buraya görmeniz için. Bayağı kötü. Karşınıza daha güzel videolarla gelmek istiyorum artık bundan sonra. Yemek tarifleri, günlük yaşantımı, yani çok kötü zamanlardan geçtik. Hala sanki deprem olacakmış korkusu var hala bile. O yüzden Normal hayata çok adapte olamadım. O yüzden çekemiyorum bir şey. İçimden gelmiyor. Yani içimden gelmiyor değil. Tabii ki sizler için çekmek istiyorum ama o insanları düşündükçe, o insanların hayatını düşündükçe çok etkilendim ben ya.
Bir şey mi oldu Perfecto? Evin yanındaki tarlada çok tuhaf bir şeye rastladım.
Bilmiyorum başka insanlar böyle etkilendim ama ben çok çok etkilendim.
Oo, bak. Çok da ağır bir şey.
Bayağı etkilendim arkadaşlar. İnşallah geçer. O insanlar düzeni bozuldu, evleri yok, barkları yok.
Buna inanamıyorum. Ben de öyle. <laughs> Bu kocaman.
Bundan sonraki hayatına nasıl devam edecekler? Allah yardımcıları olsun.
Turuncu bir yumurta.
Sürekli onlara dua ediyorum.
Yumurta mı?
Sürekli.
Yumurta.
Allah yardımcıları olsun.
Baksana ne kadar büyük. Oh, dedim ya çok da ağır.
O yüzden size buraya göstereceğim onları arkadaşlar.
Böyle bir yumurtayı yapan tavuk nasıldır acaba?
Şimdilik bu kadar.
Hayır, saçmalama.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yumurta falan değil. Bu bir